Dön dön dön. Evet, hazır mıyız? Ortak! <laughs> Vız, vız, vız.
Biz.
Sinek. Sinek. Vız. Aa, sinek.
Erotik bir filmin başrollerde Aydemir Akbaş.
Sinek eli.
Sinek.
Sinek.
İlginç bir poster bu ayağı.
İlginç poster.
En iyi makyaj Oscar'ı.
En iyi makyaj Oscar'ı.
Özen film.
<laughs> Sen film ve sinek.
Aslında bak şu kısmı olsa sadece poster olarak güzel olurmuş. Ama bu da enteresan.
Abi aslında ne diyor? Bir sineğe takılmayın diyor.
Evet, böyle şeyler olabilir.
<laughs> Böyle ilginç.
Midenizi bulandırmasın.
Abi evet, sinek güzel bir film.
Ben gidiyorum abi, bugün konuşmayacağım.
Hey, nereye gidiyor? <laughs> Nereye gidiyor?
Poster açmaya geldim, gideceğim ya.
<laughs> Gel.
Afişi de 10 liraya almıştım Kadıköy'den. 4-5 tane de olsa var.
<laughs> Güzel abi. Böyle bir koleksiyon yapıp ileride bir sergi açılır abi.
Aynen.
Sineği konuşmak için toplandık.
Evet.
<laughs> Hemen girelim. Film hakkında neler düşünüyorsun?
Film bir kitaptan uyarlama. 1958 yapımı ilk versiyonu. İkinci versiyonda Cronenberg'in izledim.
Evet. Sen onu izlemiştin değil mi?
Tabii bunun yanında çok gülünç kalıyor o yıllara falan bakacak olursan normal tabii ama bu filmi aslında Tim Burton çeksin istiyorlar.
Biraz uzak. Hmm.
Mel Gibson'a teklif götürüyorlar.
Yok.
Michael Keaton'a teklif götürüyorlar. Bu setlenen cibiliyetsiz.
<laughs>
Set denen baş karakter için. Profesör karakteri için. Mel Gibson kabul etmiyor Cehennem Silahı'nda rol alacağı için. Michael Keaton da kabul etmiyor.
Vay, doğru.
Niye bilmiyorum. Ama Tim Burton olsa tabii değişik bir deneyim olurdu ama bence tam Cronenberg'lik bir film. Çünkü Cronenberg biliyorsun insan vücuduyla kafayı bozmuş bir adam.
Aynen. Aynen. Tam bir Kafka.
Kafkaist bir adam. Kafkacılardan. Kafkacılardan.
Aynen. Kafka.
Kafka.
<laughs> Abi evet.
O yüzden
Hep o tarz filmler çekiyor. Garip bir şekilde ya.
evet.
İlginç abi. <laughs>
Body horror diye bir tür var aslında, ayrı bir tür.
Hmm.
Amerikan korku sinemasında. Bu body horror'a giriyor aslında onun yaptığı filmler. Crash de öyleydi.
Aynen.
Crash'te de işte araba hızdan ve kazadan zevk alan, cinsel haz duyan tipler vardı.
Ve onların üstüne şey yapıyordu. Evet. O bir de yine seks, yani seksle ilgili biraz daha.
Evet, yara izleri falan. Yani cinsellik şey var.
Bu cinsellikle şeyle seks, <laughs> seks, seks direkt.
Direkt seks.
Bunlar hep seks.
Bunlar hep seks.
Siz çıldırmışsınız.
Abi yani evet. Bir şekilde o filmlerden hep çekiyor yani. Garip bir şeyi var. Bilmiyorum ama fetiş yani.
Orada fetişti yaralar mesela. Fetiş olarak arzu şey olarak ne bileyim yani haz duyuyorlar.
Aynen. Yani biraz orada mazoşistlik de var sanırım.
Evet.
Böyle şeyler var ya.
Kaza yapıyorlardı bilerek.
<laughs> Kaza yapıyorlar, birbirlerine çarpıyorlar. Bunların psikanalizi de altında biz okumayı ben bilmiyorum.
Ben girmiyorum.
Yani
O topa girmiyorum ben.
topa girmiyorum.
Onu yapan insanlar var.
Onu hocalara <laughs> okumuş insanlar.
Hocalar, okumuş insanlar.
Abi ben de ama filmi hep böyle aslında ikinci izlediğimde böyle biraz seks olarak <laughs> gördüm abi.
Direkt seks. Sen ne zaman izledin acaba bu filmi?
Abi bunu bir yıl önce falan izledim ilk.
O zamanlar herhalde bayağı boşluktaydın.
Bir de aynen, bir işte 2-3 gün önce falan izledim bir daha böyle ama atlaya atlaya öyle şey yaptım.
Ha. Peki nasıl o zaman izlediğinden sonra bu zaman şimdi tekrar izledin, nasıl geldi?
Abi ilk izlediğimde böyle çok merak uyandırmıştı. İkinci de ne bileyim.
Bu ne? <laughs>
<laughs> Bu ne abi? Abi yani ne bileyim. Güzel film yani. Çok ben de seviyorum abi filmi ama o kadar da ya bir de atladığımdan belki çok şey yapmadım yani. Böyle önemli sahnelerini falan açtım. Yani karakterler seks sahnelerini <laughs> açtım abi özellikle.
Seks sahnelerini.
İnternete giremiyoruz zaten.
VPN yoksa sinek var dedin.
Sinek var.
Sinek.
Abi bu arada hemen gossip bilgi vereyim. <laughs> Çöp çatan bilgi. Abi işte Jeff Goldblum'la şey kız Geena Davis sonra evleniyorlar abi o filmden sonra.
Hadi ya.
3 yıl evli kalıyorlar. <laughs>
Bunlar hep sinema.
Bunlar hep sinema. Bunlar filmdeki yine ortam çok güzel abi. Yine make-up alması, Oscar alması çok iyi.
Makyajlar. 5 kiloymuş kostümü, sinek kostümü onun.
Gerçekten. O peki şey mi? En sondaki muhabbet mi?
Yok, önceki o metamorfoz yaşadığı sinek insan karışımı olduğu yer.
Böyle değişik ya. Ya o da çok ilginç.
Bu arada Cronenberg senaryoya müdahale etme şartıyla filmi kabul etmiş.
Hmm.
Senaryosuna el atmış yani.
Değiştirmiş mi?
Kitaptaki gibi değil birebir.
Aynen. Abi ben de kitabın sonuna bir göz attım. Yani böyle şey sanırım herhalde bittikten sonra bir daha böyle nasıl geçti hakkında bir o röportajcı kızla işte röportaj şeydi röportajcı diyorum <laughs> röportajcı kız gazeteci kızla gazeteci oğlanın böyle hayatının devam ettiği bir sahne daha var sanırım.
Röportajcı kız. Kendi işini zorlaştırdı.
Yani oradan sonra öyle eklemeler.
Atılmış sahneler var. Mesela ben şeye şaşırmıştım. Niye hemen kendi makineye girdi, denedi diye babundan sonra.
Ha,
Aslında babun ve kedi koyuyormuş makineye. Mixliyormuş onları.
na, değişik bir şey var.
O kesilmiş bir sahne. YouTube'da var.
Evet abi aslında bak orasını bir şey yapsa biraz daha koysa ama işte mesela o yüzden de ben seks dedim. Çünkü kıza sinirleniyor abi.
Boşuna demedin yani.
<laughs> Kıza sinirleniyor. İşte şey yaptım diyor. Kıskandım seni diyor. Denedim falan diyor yani böyle orada da öyle direkt söylüyor yani.
Evet. Ama ya şey var. Bilim kurgu kısmında biraz çok üstüne düşünülmemiş gibi, düşünülmemiş gibi yani. Çok bir temellendirmiyor.
Aynen.
Orada bir bilgisayar var tanrı gibi.
Aynen.
Oradan iki kod yazıyor.
Aynen aynen.
Çok temeli yok.
Orası hep muallakta.
Bu arada seks demişken bir yılışık bir karakterimiz var filmde. Bu Bir Başkadır'daki Sinan'ın Amerika versiyonu.
Evet abi. Aynen abi. Aynen abi adam tacizci abi.
Ya evet, sapık ya herif.
<laughs> Sapık abi adam.
Bu gece bende kalacak mı falan.
Aynen abi sürekli şey yapıyor. Sürekli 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 hoş değil abi.
Eve giriyor kadın.
<laughs>
Neydi karakterin ismi, kadın karakterin?
Aa, Hatırlamadım.
Neyse.
<laughs> Hemen herkes.
Eve giriyor. Orada bir şey var. Ses, bir şeyler duyuyor. Ses duyuyor. Zannediyor ki kötü bir şey olacak işte seyircide. Halbuki adam girmiş duş alıyor eve.
Aynen.
Rahat.
O da gergin, aynen öyle şey başlıyor. Ama yani kızla bir ilişkisi olduğunu anlıyoruz. Bir şey var, tamam okey, evini vermişler. Ya ama işte hep bana neden The Sex geldi? <laughs> Yine aynı şey.
Seks, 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 seks.
<laughs>
Posteri gördükten sonra o posteri görmemen lazımdı senin.
Biraz daha söyleyeyim. Evet abi.
Gözünden gitmiyor o poster.
<laughs> Evet abi, neden?
Bu arada mesela filmde adam sineğe dönüştükten sonra libidosu falan da artıyor.
Aynen.
Aynı sinek gibi.
Aynen. Tam bir sinek gibi abi şey yapıyor.
<laughs>
Oradaki halleri de değişikti abi. Böyle değişik bir şeye dönüşüyor falan değil. Böyle hala aklı yerinde yani şeyler yapıyor. İlginç de abi. Fly, sinek konuşmaya başlıyor abi.
Kekolaşmaya başlıyor. Trek oluyor adam.
Trekçi. Veronica.
Veronica. Bu arada Veronica karakteri farkındaysan biraz böyle kurban gibi değil de daha güçlü bir konumda gösteriliyor. Genelde o yıllardaki korku filmlerinde kadınlar güçsüzdür.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi feministler mesela çok eleştirirler o yüzden haklı olarak o filmleri.
Aynen.
Orada güçlü bir karakter. Ama ikinci film geliyor.
<laughs>
Orada ikinci film izlemedim bu arada.
İkinci film mi geliyor?
İkinci film var.
<laughs>
Orada çocuğu oluyormuş Veronica'nın.
Ha, Sinek de.
Sinekten.
Yine aynı kadın oynuyor.
Berbat bir film işte. Herhalde aynı kadındır ya.
O, ben izlerim. <laughs> Vardı ama filmde böyle yaratık gibi bir şey çıkıyordu böyle kıvrılıyor.
Hmm. <laughs>
O yıllardaki filmlerde hep bu şeyleri çok seviyorum abi.
Seksler.
Yani <laughs>
Nerede o eski seks?
nerede o eski seksler abi? Gittikçe <laughs> dibe gidiyorum abi. Sen de hiç böyle şey yapmıyorsun.
Şu an senin batışını izliyorum. <laughs>
Böyle şeyler olması gerekiyor abi filmler.
CGI istemiyoruz artık. Yeter.
Diyeceğim.
Bıktık.
Bıktık, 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 bıktık abi. Cronenberg. Senin en sevdiğin yönetmenlerden biri abi.
Evet. Bu arada filmde de gözüküyor jinekolog rolünde. Yine bir vücut.
Hmm.
Yani adam işte bak orada bile kendi branşında. Fen bilimleri mezunu zaten.
Hmm.
Tıpçı bir insan kendisi.
<laughs> Takık aynen.
Takık ya. Bence o eğitim, okulda eğitim aldığı sırada ya bir travma yaşadı. Ya unutamadığı bir olay oldu gözünden gitmeyen.
Kesinlikle öyle bir şey vardı.
Takık yani. Dead Ringers diye bir filmi vardı. Orada da iki jinekoloğu anlatıyordu. İkiz bir jinekolog var, iki kişi. Kardeşler aynı zamanda, ikiz kardeşler. Yine böyle estetik ameliyatlar falan da yapıyorlardı galiba. O tarz şeyler de vardı.
İlginç, bunu bilmiyorum.
Bütün filmlerinde var. O yüzden dedim aslında bu filmin bunun yönetmesi çok iyi olmuş diye.
Aynen.
Tam onun at koşturacağı bir alan.
Aynen, aynen. Tam böyle aynen bayıra sal abi.
Salmış, keşke ikinci film gelmeseymiş ama çok kötüymüş ya.
<laughs> Ama ikinci filmi Cronenberg çekmiyor sanırım.
Galiba o çekiyor ya.
O mu çekiyor?
O çekiyor galiba.
<laughs> Evet. <laughs> Tatsız.
Tatsız.
Tatsız. <laughs>
Sinek.
Sinek.
<laughs>
<laughs> Uçarak gidelim.
Sinek değil. Parlıyoruz.
Tamam, <laughs> toparlıyoruz.
Bir aşk filmi gibiydi aslında. Bu poster çok da biraz biz goy goya vurduk ama aslında biraz karşılıyor o filmi.
Aynen.
Bir aşk muhabbeti de ilerliyordu bir yandan. Son kısımda dramatikti bence bayağı. Adam çünkü öldür beni diyordu artık. Diyemiyordu da. Ölmek istiyor. Onun öldürmesini istiyor. Kız öldürmek istemiyor ama bir yandan bir canavar karşısında.
Aynen, aynen. O sahne bayağı dramatik ve hüzünlüydü de aslında öyle. Yani ne kadar şeye dönüşse bile abi.
Evet. Bakışları falan böyle çok dramatikti. Bu District 9'daki yaratıklara çok benziyordu.
Aynen, aynen, aynen.
Muhtemelen oradan belki apartmışlardır, esinlenmişlerdir.
<laughs>
Çünkü oradaki bak onun hikayesi de benziyor aslında. Oradaki adam da dönüşüyordu. O uzaylı karidese dönüşüyordu.
Aynen, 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 aynen abi.
Aşık olduğu biri vardı.
Aynen. O tarafa geçiyordu ve en sonunda böyle şey kalıyordu falan böyle çöplükte möplükte falan bir şeyde kalıyor.
Evet. Kağıt yapıyordu, origami yapıyordu.
Aynen. Abi yani <laughs> yapmaz.
Ben direkt origami dedim sen Kama Sutra deme diye. Seks şeyindesin. <laughs> Direkt yapıştırdım sen onu demeden.
Oraya Kama Sutra deseydim zaten abi. Sen beni burada dövsen yeriydi yani.
Şu posteri de alayım, sen bakıp bakıp duruyorsun.
Bak bakalım. Bakıp bakıp şu posteri ver bakalım ya.
Ver bakalım ya.
Şu poster neymiş?
Giderken <laughs>
Giderken ya.
Hababam sınıfı köy okullarına yardım poster koyuyorlar diye böyle erotik posterler.
Abi. Evet, poster. Abi herkesin ihtiyacı.
<laughs> Köy kıraathanesinden sunduğumuz programımız devam ediyor.
Burada ne abi? Evet. Filmi izliyorsun tamam mı? Okey, bir korku filmi aslında. O kadar korkunç bir film değil. İğrençlikleri çok var. İşte ilk ki bir yerde babundan önce bir şey daha transfer şey yapmaya çalışıyor.
Gore. Babun. Yemek koyuyordu galiba. Et parçası.
Et yapıyor ama et değil. Etten ya da sonra bir tane böyle ölüyor falan, böyle iğrenç bir şey.
Babun.
Babunu mu yine? Yine bu.
Ha, çok bayağı kötü ölüyor yalnız.
Bayağı öyle şey kalıyor falan böyle abi. İğrenç. Yani böyle bir korku filmi olarak da bakılabilir. İşte biraz ben de çok bilmiyorum. Psikanaliz olarak da falan incelenebilir. Yani aslında üç karakterin, yani üç aşığın arasında dönen bir film olarak da bakılabilir. Ya da aksiyon <laughs> filmi olarak da bakılabilir.
Aksiyon ya da erotik.
<laughs> Erotik.
O zaman posteri sana takdim ediyorum.
<laughs>
<laughs> Hak ettin bu posteri abi.
Kaldım abi, gidiyorum.
<laughs>
Şöyle gidiyorum abi. Posteri aldım. <laughs> Precious. Abi poster güzel. Ama insanlar beni <laughs> sapık olarak
Bakmak istemiyorum.
Ortak beni bitirdin.
Poster elden ele dolaşıyor.
<laughs> Beni bitirdin ortak. Yıkıldım abi. Tam bir sapık olarak. <laughs> Tamam. Daha fazla konuşmuyorum abi.
O
O zaman.
zaman bir sonraki videoda.
<laughs>
Hocam ne yapıyorsun hocam?
Hocam. Şöyle yapayım.
Kolay gelsin hocam.
<laughs> Hocam.
Hocam.
Abi çekiyor mu?
Hocam.
Çekme.
Sen çekme abi. Abi ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorum? Bir şey yapmıyorum.